Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizlere yeni bir takipçi sitesi göstereceğim. Öncelikle burası kişi hesabım. Buradan bana ulaşabilirsiniz. Bir sorun olursa falan. Şimdi fazla lafı uzatmayacağım. Siteye geçeceğim. Bu site bildiğiniz SM paneller gibi değil. Burada eski, bilenler bilir, Vicro diye bir site vardı, Rus sitesi. Onun gibi bir şey yani. Jeton falan kasıyorsunuz. O şekilde. Şimdi bir dakika. Sitemizin adı da Takipçili Kazan. Buradan ben bir çıkış yapayım ilk baş. Çıkış yapamıyorum herhalde. Bir dakika. Bir dakika. Şuradan çıkış yapmam lazım da çıkamadım. Şöyle. Olmaz, sitenin şeyini sıfırlayabiliriz. Eskiden vardı böyle bir şey. Şunları sıfırladık. Çıktığımızda oluyor mu acaba? Oldu bak, attı bizi siteden. Şimdi buradan kayıt ol kısmı var. Buradan kullanıcı da belirleyin. E-posta iki defa e-posta girin, şifre girin iki defa, cinsiyet seçin, erkek. Sonra robot dilin basın, gönder deyin, kayıt oluyorsun direkt. Zaten giriş yapıyorsunuz, buradan giriş var. Buradan beni hatırla diyorum ben. Giriş yapıyorum. Şimdi bu siteye ben ilk defa giriyorum. Yani öyle nasıl diyeyim ben size. Bu sitenin sahibiyle iletişime geçtim. O şekilde yaptık. Şimdi bakiye kasma şeyleri var burada. Mesela YouTube jeton kazan. Otomatik video. Abone ol var mesela. Tamam mı? YouTube abone ol. Aşağı iniyorsun buradan. Abone olursun her birine. Mesela buna diyelim abone olduk. Ben çıkacağım yine abonelikten de. Ben zaten siteyi tanıtan kişiyim. Buradan abone oluyorsunuz. Buradan çıkıyorsunuz. Size 85 jeton veriyor falan filan. Böyle böyle kasıyorsunuz. Sonra mesela hepsini kastınız falan. Benim şu an 180 bin jetonum var. Hesap bakiyem 0. Markete geliyorsunuz. Jetonu çevirme şeyini göstereyim. Bir dakika. Bakiye yükle. Buradan değil. Şuradan bakalım. Jeton satın al değil. Neredeydi o ya? Daha fazla. Jetonu bakiye dönüştür var. Aynen. Biraz aşağı in tabi. Benim burada 180 bin 123 bakiyem var. Bunu gönder diyelim.
180.123 30 TL diyor. Gönder dedik. Şimdi bir dakika. Dönüştürdük 180.000 jetonu. 30 TL'ye biz F5 atalım sayfaya. Devam edelim. 30 TL bakiyeniz var. Şimdi buradan markete gelin. Şurada mavi bir şey var. Market. Oradan ben örnek veriyorum. Kendime takipçi atacağım. Ucuz bir takipçi atayım kendime. Diyelim ki bot takipçi atacağım kendime. Bot atalım. 3 lira 20 kuruş. Buradan veya şunu atalım ya. Hızlı olan oymuş. Nerede o? Şuradan kapatalım. Hızlı olan şuymuş. Anlık falan geliyormuş. Buradan ben robot değilim diyorsunuz. Buradan linki giriyorsunuz. Hesap linkinizi. L bir dakika. Nasıl oluyor bunu? Bu şekilde herhalde, aynen. Link girmeyi unuttum. Aynen bu şekilde olması lazım. Buraya 100 atalım. Sipariş ver. Sipariş verdik. 1970 değişik. Tarihle alakalı bir sorunu var. Şimdi buradan attık. Nasıl geliyor bu takipçiler? Bir dakika. Bekliyorum. Bir dakika. Biz ya bir şey yapalım şuradan. ID'si gözüküyorsa veya bir dakika. Sipariş tarihi, sipariş alındı diyor. Şimdi biz buradan hemen sitenin sahibine yazalım. Videoyu durdurdum. Belki 5 saniye geçmedi. Hemen takipçilere geldi. Bakalım. Bir dakika ya. Bakın gelen takipçiler bu şekilde. 6 Şubat. Bunlar düşmez. Bunlar benim bak ben yani biliyorum ki neyin düşüp neyin düşmeyeceğini. Bunlar düşmez. Eski data bunlar. Eski data sayılmaz yani. Eski hesaplar yani bir 2-3 aylık. Düşmez yani bu hesaplar. Yani %80-70 düşmez. Düşerse zaten telafi ediliyor bedavadan.
1877 takipçisi vardı. Gördüğünüz gibi geliyor. Yani hani dersiniz buna para yatırıp şey yapılmıyor falan. Belli yani site böyle nasıl diyeyim çok gösterişli değil ama etkisi var, işlevi var yani. Gördüğünüz gibi geliyor. Siteyi kötülemek istemem ama yani etkisi var. O kadar yani diğer SMM panel, bu zaten SMM panel değil. Kasılıp şey yapıyorsun. Yani bildiğin normal klasik bakiye kasarak takip atma şeyi. O şekilde olduğuna rağmen eski data bile var. Bak seçebiliyorsun. Normal direkt takipçi gönder demiyorsun. Bildiğin takipçilerine göre. Kız yazdı ya. <laughs> Bir dakika. Yani geliyor. Bildiğin geliyor. Ve direkt 1977 oldu. Neyse siteyi denersiniz. Bir sorun olursa zaten videoda sitenin sahibinin numarası gözüktü. Ben yine ona soracağım. İzin veriyor musun videoda gözükmesine falan. Eğer izin verirse zaten o numaradan ulaşabilirsiniz sorun oluştuğu gibisinden. Oluşmaz zaten de yine ulaşabilirsiniz bir şey olursa. Fazla lafı uzatmayacağım. Denedik ve gördük. Güvenli bir site. Laf uzatmadan video duracağım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet, seviyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.